Gaye. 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 Ah, Gayeciğim. Kaçtır sesleniyorum, duymuyorsun beni. İyi misin sen?
İyiyim, iyiyim. Mercan'a geç kaldım da aklım ona gitmiş. O yüzden duymadım.
Hayrola, sen niye hastaneye geldin ki? Yani bir sorun yok inşallah.
Yok. Yok, kocamı görmeye geldim. Siz?
Ben ek bina projesi var biliyorsun. Babanın imzası lazım. Huyudur. Hava nemli diye çıkmadı. Ben de evrakları aldım.
Aldınız.
Ha, <laughs> bir iki vitamin iğnem vardı. Gelmişken yaptırayım dedim. Önemsiz. Yani geçer birazdan.
Anladım.
Canikom, bak şimdi ben ne diyorum? Arabasız geldim buraya. Gidelim Mercan'ı beraberce alalım. Hem akşam yemeğini birlikte hazırlarız ha? Ne dersin? Yani senin başka bir planın yoksa.
Yok, hiçbir planım yok. Tamam, öyle yapalım, beraber alalım.
Güzel, hadi marş marş. Canikom, buzdolabından limon getirebilir misin? Sana zahmet olacak.
Tabii ki.
Hah, sağ ol. Gayeciğim, bir sorun yok inşallah.
Yok yok. Hiçbir sorun yok. Ne koyuyorduk peki şimdi buna baharat olarak?
İşte bunlar karabiber, kekik, tuz. Bildik şeyler. Öyle özel bir formülü yok. Ha, ama Çınar, karabiberi fazla koyarsan hiç sevmez. Onu böyle göz kararı az koyacaksın.
Kocamı benden iyi tanıyorsunuz vallahi.
Hayatım, yıllardır ona yemek yapa yapa neyi ne kadar seviyor anladım. İşte şimdi sen de gördün, öğrendin, aynısını yap.
Yaparım.
Bunun tadına bakmazsan vallahi darılırım Çınar. Senin için yaptım.
Tamam. Eline sağlık. Her zamanki gibi şahane olmuş.
Afiyet olsun.
Eline sağlık babaanne.
Ay canım, afiyet olsun. Doktor, sen özel yemeğinden memnun musun?
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Hemşireyle evlenmenin faydaları. Bana krallar gibi bakıyor. <laughs>
Benim yaptığım asla böyle olmuyor. Ya kesin bunun içine başka bir şey katıyorsunuz siz.
Yo, gördün işte ne koyduysam o. El lezzeti elden ele başka oluyor demek. Hep söylerlerdi de inanmazdım.
Ruhum, ben senin yaptığın yemeklere de bayılıyorum.
Canım benim. İşten arıyorlar, ben şuna bakıp geleyim.
Tabii.
Mercan, bundan da al kızım.
Ver bakalım çatalı.
Arama beni artık. Hayatıma istediğin gibi giremezsin. Benim bir ailem var, tamam mı? Arama beni.
O zaman bu da benden. Hadi iyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Bekleme, gir lütfen.
Tamam.
Hadi gel. Seç bakalım. Anneyle mi gidiyorsun, benimle mi?
Benim işe gitmem lazım. Ya yemekteyken telefon geldi ya, asistanla alakalı bir problem olmuş, onu çözmem lazım yarınki programa kadar.
Bir terslik yok değil mi?
Yok yok, sen Mercan'a yatırırsın, uyku saati bozulmasın. Baba yüzmek yok, tamam mı?
Tamam.
Ben zaten 1-2 saate kadar da gelirim.
Kendini çok yorma.
Bir şey olursa ararım.
Tamam. Gel bakalım cadı. Gel. Gel benim elime düştün gel. Evet. Evet, marş marş.
Kızım, kes sesini.
Kızım. Sen niye geldin? Bir an önce söyle de defol git.
Kızım,
Bana kızım deyip durma artık. Ben senin kızın değilim. Sen benim için ölüsün. Öldün sen, yoksun.
ne olur yapma.
Ben herkese senin öldüğünü söyledim biliyor musun? Mezarın bile var. Herkes seni öldü biliyor. Ölüsün sen.
Yapma böyle. Yaşlandım artık. Fazla zamanım yok. Torunumu görmek istiyorum. İzin verirsen bir kere olsun ona sarılayım ne olur.
Bana bak. Hayatımdan da ailemden de uzak duracaksın, anladın mı? Yoksa seni gerçekten bir dakika bile düşünmez. Gebertirim. O sahte mezara gömerim.
Sen nasıl böyle kalpsiz oldun?
Sen çok iyi biliyorsun. Git buradan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.